Merhabalar, 2. sınıf 1. Türkçe kitabımızın 103. sayfasıyla başlıyoruz. Atık madde denilince aklınıza neler geliyor anlatınız. Atık madde denilince aklıma kullanıldıktan sonra işe yaramayan ve çöpe atılan şeyler geliyor. Örneğin plastik şişeler, kağıtlar, cam şişeler, yemek atıkları ve poşetler atık maddelerdir. Bazı atıklar geri dönüştürülüp yeniden kullanılabilir. Çiçekli Çaydanlık metnini birlikte okuyalım. Çiçekli Çaydanlık. İpek annesinin sesiyle uyandı. Kahvaltı hazırdı ve İpek kahvaltı yapmaya bayılırdı. Reçelli ekmeğini yerken annesine çok sevdiği çiçekli çaydanlığı kenara ayırdığını gördü. Annesi artık çaydanlığın içinin eskidiğini, kullanılmayacağını söyleyince İpek'in aklına bir fikir geldi. Çiçekli çaydanlığın içine renkli kalemlerini doldurdu. İpek çaydanlığı uzun süre kullandı. Kalemlerini toparlamakta çaydanlık çok işe yaradı. Ama kalem sayısı artınca çaydanlığa da sığmayınca bir fikir bulana kadar bahçedeki ağacın altına bıraktı. Kasabanın yetenekli ressamı bir sabah oradan geçiyordu. Çaydanlığı görünce çok beğendi. İpek de çaydanlığı Çiğdem Hanım'a hediye etti. Ressam Çiğdem çaydanlığı renkli atölyesindeki merdivene bıraktı. Boy boy fırçalarını çaydanlığa doldurdu. Artık resim yaparken fırçalar ortadan kaybolmuyor, hepsi bir arada duruyordu. Çaydanlık aylarca merdivende durdu. Atölyeye renk getirdi. Ama ressam Çiğdem'in fırçaları arttıkça arttı. O da kendine yeni bir fırça kutusu aldı. Çaydanlığı da teşekkür ederek İpek'e verdi. İpek çaydanlığı alıp kasabanın eskicisi Ali Dede'ye götürdü. Çaydanlık Ali Dede'nin dükkanında uzun süre bekledi. Çiçekleri güneşten renklerini kaybetti. Perihan teyze bir gün oradan geçerken çaydanlığı gördü. Ben buna mis kokulu fesleğenler dikerim diyerek çaydanlığı aldı. Fesleğenler güneşi gördükçe büyüdü. Her dokunan eline mis gibi kokular süründü. Bir gün geldi ki fesleğenler çaydanlığa sığmadı. Perihan teyze fesleğeni daha büyük bir saksıya aldı. Bizim çaydanlık boş kalınca üst kattaki pencerenin önüne bıraktı. Bir gün pazardan dönerken minik domates fideleri gördü. Birkaç tane alıp evin yolunu tuttu. Üst kata çıktı. Pencereyi açıp çaydanlığı alacaktı. Çaydanlığı görünce çok şaşırdı. Bir sürü ot arasında üç küçük kuş yumurtası duruyordu. Perihan teyze gülümsedi. Çaydanlık en güzel misafirlerini buldu dedi. Evet, çaydanlığın misafirleri bunlar. Metnin konusunu yazınız. Okuma öncesi yaptığınız tahmin ile metnin konusunu karşılaştırınız. Çiçekli çaydanlığın farklı insanların elinde yeniden kullanılarak işe yaraması ve her seferinde yeni bir amaca hizmet etmesidir. Konumuz bu. Sözlük özgürlüktür. Görsellerden hareketle sözcüklerin anlamını tahmin edip sözlük anlamlarıyla eşleştiriniz. Yaprakları güzel kokulu süs bitkisi. Bu fesleğen olacak. El ustalığı isteyen işlerin yapıldığı veya sanatla uğraşanların çalıştığı yer. Atölye.
Tohumdan yetiştirilip başka yerlere dikilmek için hazırlanan bitki. Buna da fide diyoruz. Yeni öğrendiğiniz sözcüklerle cümleler yazınız. Fide, annem bahçeye domates fideleri dikti. Atölye, ressam Çiğdem rengarenk tablolarını atölyesinde yapıyor. Fesleğen, penceremin önünde mis gibi kokan bir fesleğen yetişiyor. Okurken belirlediğiniz sözcüklerin anlamını bulunuz diyor. Ben kasaba kelimesini belirlemiştim. Kasaba ilçeden küçük, köyden büyük, nüfusu 2000 ile 20.000 arasında olan, belediye ile yönetilen, henüz kırsal özelliklerini yitirmemiş yerleşim merkezi belde olarak ifade ediliyor. Metinle ilgili soruları cevaplayınız. 1. İpek'in annesi çiçekli çaydanlığı niçin kenara ayırdı? İpek'in annesi çiçekli çaydanlığın içi eskidiği için kenara ayırdı. İpek çiçekli çaydanlığı nasıl değerlendirdi? İpek çiçekli çaydanlığı kalemlerini koymak için kullandı. 3. Ressam Çiğdem çiçekli çaydanlığı hangi amaçla kullandı? Ressam Çiğdem çiçekli çaydanlığı fırçalarını koymak için kullandı. Perihan teyze çiçekli çaydanlığa ne dikti? Perihan teyze çiçekli çaydanlığa fesleğen dikti. Çiçekli çaydanlığın en son misafirleri ne oldu? Çiçekli çaydanlığın en son misafirleri 3 küçük kuş yumurtası oldu. Atıkları değerlendirmenin çevreye ne gibi yararları olabilir? Konuşmanızı hazırlayıp arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevabı şurada. Atıkları değerlendirmek çevremizi temiz tutar, doğayı korur, çöplerin azalmasını sağlar. Böylece hem insanlar hem de hayvanlar için dünya daha güzel olur. Bu yüzden herkesin geri dönüşüme dikkat etmesi çok önemlidir. Konuşurken konuşma hızınızı ayarlayınız diyor. Konuşmanızı verilen kurallara göre değerlendiriniz. Uyguladığınız kurallar için gülen yüzü boyayınız. Uygulamadığınız kurallar için üzgün yüzü boyayınız. Konuşmama başlamadan önce hazırlık yaptım. Evet. Göz teması kurdum. Evet. Konuşmamda konuşma hızımı ayarladım. Evet. Konuşmamda vurgu ve tonlamaya dikkat ettim. Evet. Konuşmamda anlamlı ve kurallı cümleler kurdum. Konuşmamda işitilebilir bir ses tonu ile konuştum. Evet. Cümleleri uygun benzetme ifadeleriyle tamamlayınız. Atıkların hepsini çöp gibi atmamalıyız. Bunu kullandık. Eski çaydanlığı ayna gibi parlattı. Eski kıyafetlerini terzide yeni gibi yaptırdı. Plastik şişeden yaptığı kalemliği büyülenmiş gibi izliyordu. Dükkan gibi ifadesini kullanmadık. Cümleleri okuyunuz. Koyu yazılmış ifadeler cümlelere nasıl bir anlam katmıştır açıklayınız. Kağıtları geri dönüşüm kutusuna attı. Kağıtları geri dönüşüm kutusuna attı mı? Çevreyi korumak için yerlere çöp atmamak yeterli. Çevreyi korumak için yerlere çöp atmamak yeterli mi? Evde atıkları ayrı ayrı topluyor. Evde atıkları ayrı ayrı topluyor musun? Bu mı, mi, musun ekleri soru anlamı katmıştır cümlelere.
M, mi, mu, mü ekleri cümleye soru anlamı katar. Bu ekler her zaman kendinden önceki sözcükten ayrı yazılır. M, mi, mu, mü ekleri kendinden sonra gelen eklerle bitişik yazılır. M'dan sonra gelen sın, mısın, misin, musun, müsün şeklinde bitiştirilir. Cümlelere uygun ifadelerle tamamlayınız. Şişe kapaklarından abaküs yapar mısın? Çiçekleri teneke kutuya dikelim mi? Atık pilleri atık pil toplama kutusuna attın mı? Haber metnini okuyunuz. Okulumuzdan haberler. Minik eller iş başında. Okulumuz 2C sınıfının lastik tekerlekler projesi. 2C sınıf başkanı Buse Çalışkan doğaya atılan lastik tekerleklerin toplanarak geri dönüşüme dahil edilmesiyle ilgili şunları söyledi. Ayşe öğretmenimiz bizlere geri dönüşüm anlatmıştı. Öğretmenimiz çevremizi korumak adına yapılacak projeleri düşünmemizi istedi. Aklımıza mahallemizin boş alanlarında onlarca lastik tekerleğin doğaya bırakıldığı geldi. Bizler de lastik tekerleklerle neler yapabileceğimizi araştırdık. Önce lastik tekerlekleri boyadık. Ardından lastik tekerleklerin içerisine toprak doldurduk. İçlerine farklı renklerde çiçekler diktik. Hem okulumuz renklendi hem de lastik tekerlekler değerlendi. Okulumuz ve doğa adına 2C sınıfına ve sınıf öğretmenleri Ayşe Yiğit'e teşekkür ederiz. Siz olsaydınız tekerlekleri nasıl değerlendirirdiniz anlatınız. Rengarenk boyayıp salıncak yapardım. Sıradaki metnimizi okuyoruz. Sıfır atık günlüğü. Merhaba günlüğüm. Öğretmenimiz önemli olsun ya da olmasın mutlaka yazın diyor. Çünkü biz yazdıkça hem daha çok öğrenirmişiz hem de anılarımız hayatta kalırmış. Bunu ben de sordum, anılar nasıl hayatta kalır diye. Öğretmenimiz de unutulan her şey yok olur, yazılanlar ise hep canlı kalır dedi. Evet, bence de bu günlük tutmak için iyi bir neden. Yok olan demişken bugün serviste gelirken dünyamızın da bir gün yok olacağı aklıma geldi. Sahi günlük, gerçekten dünyamız bir gün yok olacak mı? Doğru söylüyorsun, bu şekilde kirlenmeye devam ederse sanırım daha da hızlı yok olacak. Kirlenmesini önlemek için aslında tüm dünyada ve ülkemizde birçok önlem alıyorlarmış. Mesela sıfır atık diye bir proje varmış. Sıfır atık ne mi demek? Çok az atık çıkarmak demek. Çıkan o az atıkları da geri dönüşüme göndermek demek. Nasıl daha az atık çıkaracağımızı merak ettin değil mi? Onun da cevabını vereyim sana. Bak mesela ben okulda hiç su almıyorum. Telaşlanma hemen. Tabii ki su içiyorum. Sadece plastik şişe kullanmıyorum. Yanımda matara taşıyorum. Böylece hem atık oluşturmuyorum hem de oluşan atığın doğada kalma riskini ortadan kaldırıyorum. Çünkü yanlışlıkla doğaya atılan bir pet şişe yüzlerce yıl toprağımızı zehirliyor, denizleri kirletiyor. Ayrıca son zamanlarda kağıtların arka taraflarını da kullanmaya başladım. Aslında bunu önce senin fark etmen gerekiyordu. Düşünsene, herkes bunu yapmış olsaydı belki bugün bir kağıt değil, yemyeşil bir ormanda kocaman bir ağaçtın. Hem arkadaşlarından da ayrı düşmezdin. Aslında bu konuda sana anlatacak çok şeyim var ama saat 10 olmuş. Uyumam gerekiyor. Yarın görüşürüz. Metnin konusunu yazınız. Okuma öncesi yaptığınız tahminle metnin konusunu karşılaştırınız. Çevreyi korumak ve atıkları azaltmak için sıfır atık uygulamasının önemi. Konu budur.
Koyu yazılmış sözcüklerin anlamlarını cümleden hareketle tahmin ediniz. Sözcüklerin sözlük anlamını yazarak tahmininizle karşılaştırınız. Anılarımı yazdığım küçük bir defterim var. Dedem askerlik anılarını anlatıyor. Anı kelimesini hatıra olarak tahmin ediyoruz. Sözlük anlamı şu: geçmişte yaşanmış çeşitli olaylardan belleğin sakladığı her türlü iz, hatıra. Atıkları özel olarak ayrılan kutulara koymalıyız. Ne kadar az atık çıkarırsak doğayı o kadar koruruz. Atıkla ilgili tahminim çöp. Sözlük anlamı ise yararsız, pis veya zararlı olduğu için atılan ufak tefek şeylerin hepsi. Bu yeni öğrendiğimiz sözcüklerle cümleler kuralım. Tatilde yaşadıklarımız güzel bir anı olarak kalacak. Atıkları çöpe değil, geri dönüşüm kutusuna atmalıyız. Okurken belirlediğimiz sözcüklerin anlamını bulalım diyor. Telaş kelimesini ve zehir kelimesini belirlemiştim. Herhangi bir sebeple acelecilik, telaşe. Zehir ise organizmaya girdiğinde kimyasal etkisiyle fizyolojik görevleri bozan ve miktarına göre canlıyı öldürebilen madde. Metinle ilgili soruları cevaplayınız. 1. Sıfır atık ne anlama gelmektedir? Sıfır atık çok az atık çıkarmak ve çıkan az miktardaki atıkları geri dönüşüme göndermek demektir. 2. Çocuğun sıfır atık için yaptığı çalışmalar nelerdir? Çocuk sıfır atık için plastik şişe kullanmayıp matara taşıyor ve kağıtların arka taraflarını da kullanıyor. 3. Çocuğun sıfır atık için yaptığı çalışmalara katılıyor musunuz? Evet, katılıyorum çünkü bu davranışlar doğayı korumamıza ve çevrenin temiz kalmasına yardımcı olur. Bu şekilde açıklıyoruz. Çevre ile ilgili sorunları düşününüz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı çevre sorunları ile ilgili bir e-posta yazınız. E-postamızı şöyle yazalım. Gönderen Elif Yıldız olsun. Konu çevre sorunları hakkında. Sayın Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yetkililerine. Ben çevremizin kirlenmesinden endişe duyan bir öğrenciyim. Son zamanlarda sokaklarda çöplerin arttığını, bazı insanların geri dönüşüm kurallarına uymadığını görüyorum. Ayrıca denizlerin ve ormanların da kirlenmesi beni çok üzüyor. Çevremizi korumak için daha fazla geri dönüşüm kutusu konulmasını, okullarda çevreyle ilgili bilgilendirici etkinlikler yapılmasını istiyorum. Doğayı korumak hepimizin görevi. Ben de elimden geleni yapmaya çalışıyorum. İlginiz için teşekkür ederim. Elif Yıldız, Cumhuriyet İlkokulu 2A sınıfı. Görselleri verilen atıkları sınıflandırarak hangi kutulara atılması gerektiğini anlatınız. Cam atıkları yeşil kutuya atalım. O yüzden yeşil renkle yuvarlak içine alalım. Bu bardak, bu şişe ve bu tabak, cam tabağı cam atık kutusuna atıyoruz. Kağıtları mavi ile işaretleyelim. Bu peçete rulosu kağıdı, bu koli.
Bu da gazete kağıdı. Bunlar kağıt olduğu için mavi atık kutusuna. Plastikleri sarı atık kutusuna atıyoruz. Sarı ile işaretliyoruz. Askı, deterjan kutusu ve poşet. Bunlar plastik atıktır. Organik atıklar ise balık kılçığı, yumurta kabuğu ve karpuz kalıntısı. Bunlar da organik atıklar olarak kahverengi kutuya atıyoruz. Bu bölüm bitti. İyi çalışmalar.